Başkanım, son dakika golü, büyük bir sevinç yaşadınız. Çok dramatik bir maçtı. Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tüm Türkiye'nin, hepimizin mübarek Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Sağlıklı, huzurlu, daha nice kandiller diliyorum. Evet, dramatik bir maçtı. İki takım için de 3 puan çok çok önemliydi. Bir puan ikimize de tam yaramıyordu. İlk yarı Ankaragücü 3-4 yapabilirdi. İkinci yarı biz 3-4 yapabilirdik. Kafa kafaya gitti maç. Sonra uzatmaların galiba son 1-2 dakikasında tam kimin golü attığını bile göremedim. Sonra öğrendim. Ve güzel bir atakta güzel bir fırsat yakaladık. Golümüzü attık. Aynen yarışa devam ediyoruz. Biz sezon başından beri takımımıza inandık. Sonuna kadar inandık. Zamanı geldi vites arttırdık. Zamanı geldi duraksadık. Zamanı geldi iyi futbol oynadık. Zamanı geldi kötü futbol oynadık. Son 15 dakikaları zor geçirdik vesaire vesaire. Biz sonuna kadar inandık takımımıza. İnanmaya da devam edeceğiz. 2 hafta var. Artık Allah ne gösterir, gelişmeler neyi gösterir bilmiyorum. Ama biz sonuna kadar bu mücadelemizi verdik. Buraya kadar da gelirken ne kayrıldık, ne ittirildik, ne yerde herhangi bir yerden destek aldık. Hatta aksine çoğu kez mağdur olduk. Pek çok puanımız harap oldu. Orada da mümkün oldukça kontrolü kaybetmeden sakin davranmaya çalıştık. Ama şunu da söylüyorum, biz buraya kadar tertemiz geldik. Sonuna kadar da tertemiz gideceğiz. İnşallah bizim lehimize gelişmeler olur. Mutlu sona ulaşırız. Ulaşamazsak da en azından çok çok önemli olan Şampiyonlar Ligi vizesi almanızı sağlayacak yol olan ikinciliği garantilememiz lazım. Ankaragücü'ne çok iyi top oynuyorlar. Yani bu oynadıkları topun karşılığı bu olmaması lazım. Onu da söylemek istiyorum burada. Yeri geldi, arka arkaya %100'lü gollük pozisyonlar yakaladılar. Onlara da şans diliyorum, başarılar diliyorum. Süper Lig'e yakışıyorlar. Taraftarıyla, kültürüyle, tarihiyle. Bence oynadığı futboldan da. Onların da yolu açık olsun diyorum. Fatih Başkan'a ve tüm yönetim kurulu üyelerine de sıcak misafirperverlikleri için teşekkür etmek istiyorum.
Sayın Başkan, Başakşehir maçından sonra konuştuğumuzda bence 5 galibiyet 1 beraberlik şampiyonluk için kilit demiştiniz. 2 galibiyeti kaldı Fenerbahçe'nin. Bu iddianızı hala aynı şekilde düşünüyor musunuz?
Yani demin de dediğim gibi sonuna kadar iddiamızı sürdüreceğiz. Ama 5 galibiyet bir beraber yetmeyebilir. Ama sonuna kadar sürdüreceğiz. Hiçbir algı manipülasyonu yapmadan, maçlardan önce hakemleri hedef tahtasına koymadan, bununla beraber işte yok rakibimiz niye çok sert oynamış, çetin oynamış, şöyle oynamış muhabbeti yapmadan, İşte Alanya'da bize koro koro oynadı. Erzurum'da ikinci yarıda gördünüz nasıl oynadığını. Burada Ankaragücü'de rekabetin güzelliği de bu, ligin güzelliği de bu. Onun için biz bununla ilgili de bir şikayette bulunacağız. Bir mağduriyet ortamı falan da yaratmayacağız. Her takım ligde orta takımıyla olsa küme düşme veya şampiyonluk hedefi olmasa da her 3 puan ciddi para kazandırıyor. 2 milyon üstüne para kazandırıyor. Dolayısıyla her takım sahaya çıktığı zaman kora kora mücadele etmeli. Ve bence ligimiz bu şekilde daha kaliteli, daha güzel olur. Ama tabii ligimizde garip garip olaylar da yaşamıyor değiliz. Sizin başka sorunuz var mı?
Başkanım, 35. dakikada Emre Belözoğlu bir hamle yaptı. Oyuncu değişikliği yaptı. Belki de oyunun kaderine etki etti. Emre Hoca'nın bu 8 maçlık performansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Emre Hoca şampiyon olsa da olmasa da Emre Hoca ile devam edecek misiniz? Herkes bunu merak ediyor başkanım. Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Emre Hoca'nın gerek sportif direktör olarak gerek de şimdi teknik direktör ve sportif direktör olarak performansından son derece memnunuz. Siz de sahaya yansıdığını görüyorsunuz.
Evet.
Sahada bir inanç var, arzu var, birlik, beraberlik var. Sonuna kadar mücadele var. Keşke bu daha önce de olsaydı. Yani hoca değişikliğine gerek olmadan ama Emre Hoca'nın, kaptanımızın bugüne kadar performansından memnunuz. Bundan sonrası ne olur? Lig bitince oturacağız, bakacağız, konuşacağız. Ama şu an bizim tek bir odak noktamız var. O da son iki maçı alıp rakiplerimizin sonuçlarını beklemek.
İlginç olaylar oluyor demiştim.
Evet, sizin başka sorunuz yoksa ben birkaç konuya değinmek istiyorum.
Hakem kurulunun kararı reddedildi başkanım. Onunla ilgili bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi ülkemizde, ülke futbolunda yaşananlar, gelişmeler, birbirinden standart dışı hadiseler, verilen kararlar, karar süreçleri, konunun nasıl ele alındığı, kimler tarafından alındığı, liyakat konusu vesaire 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 baştan aşağı gözden geçirilmeli. Şimdi Sayın Alper Perişan çıktı anlattı. Akşamüstü dün Sayın Selahattin Bey birkaç kelime sarf etti. Herhalde Türk futbol tarihinde konuştuktan 30 dakika içinde PFDK'ya sevk edilen herhalde ilk kişidir. Ne kadar hızlı hareket ediyorlar. Keşke hızlı hareket edip hafta başında konuyu ele alsaydı federasyonumuz. Ama bize göre net bir kural hatası var. Sebeplerini bir daha söylüyorum. Konu offside mi değil mi konusu değil. Konu offside ama offside'dan önce daha top oraya varmadan yapılan bir faul var. Bu hakemin karar vermesi gereken bir karardı. Dolayısıyla hakemin Raporunda yazanın aksine, yani offside'tı, dolayısıyla kararını değiştirmenin aksine ilgili maddeye istinaden televizyona, VAR'a gidip çağırıp seyretmesi gerekirdi. Kural hatası bundan ibarettir. Ama bundan çok daha ağır kural hatası vardı Samsunspor maçında. Ben bunu dile getirmek zorundayım. Yani burada ek raporlar istenerek hakemlerden ayıplar örtbas edilemez, edilmemeli. Ayıplar örtbas edilmemeli ki hatayı yapan, ayıbı işleyen 10 kere düşünsün. Sadece o değil. Bütün hakemler düşünsünler. Ya ben bunu böyle yaparsam maç alamam. Şimdi siz bunu yapan hakemi 3 gün sonra maça atıyorsunuz. Zaten orada işareti veriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben kural hatası, mural hatası dinlemem. Yani şimdi bir kere süreç yönetim dedim ya demin. Normalde böyle bir itiraz varsa inanmasanız da itirazın konusu sonuçlanana kadar hakeme maç verilmez. Etik olarak verilmez. Ama sizler kendinize göre takımlara işte aynı takıma üstte iki hakem vermek, öyle yapmak, böyle yapmak, cezalar vermek. Yani böyle savaş açıyorsunuz. Yani saçma sapan bir yaklaşım. Sizin mevcudiyetiniz bizler için. Samsun'da, Samsunspor maçında yaşanan olayları hepiniz biliyorsunuz. Sarı kart gösterdiği düşündüğü bir kişiye bir sarı kart daha gösteriyor. Kırmızıdan atıyor. Sonra anlıyorlar ki sarı kart yoktu. Aman kural hatasına girmesin diye rapora ben direkt kırmızı kart verdim. Halbuki o sarı kartı iptal ettiyse çıkartı böyle yapıp işte hepiniz milli hareket yapıp sonra kırmızıyı çıkarması. Ülkemizde bu yaşandı arkadaşlar. Ve bunu yok efendim MHK yanlış duruma düşmesin, hakemler offside'e düşmesin diye raporlarla, ek raporlarla örtbas ettiler. Samsunspor camiası, başkanı ne kadar bağırsa, ne kadar serzenişte olsa haklıdır. E bizde de aynı şey oluyor. Dolayısıyla yani hayretler içindeyiz. Zaten 12-15 puanımız hakem hataları yüzünden ciddi anlamda hepinizin bildiği maçlarda heba oldu. Biz buraya tertemiz geldik, tertemize devam edeceğiz. Yok işte maçın hakemi öyleymiş, maçın hakemi böyleymiş falan demeyeceğiz. Ama söylemek istediğim trajikomik olaylar yaşanıyor. Bunlardan bir tanesi Ali Koç diye bir hakem varmış.
Evet. Fatih Hoca.
Arkadaşlar bakın sizden rica ediyorum. Sizin burada yaptığınız çekimlerden akşam bu konuları değerlendirecek stüdyolar, kanallardaki herkesten rica ediyorum. Yani bu konuyu hafife almayın. Niye hafife almamız gerektiğini de şimdi anlatacağım. Şimdi Ali Koç diye bir hakem varmış.
Yani federasyondaki arkadaşlar Türkiye'deki isimlere baksalar herhalde en yoğun kullanılan isimlerden bir tanesinde Ali Koç olduğunu görürler. Ali Koç ismindeki bir hakem bizim yarın oynayacağımız U19 maçımıza atanıyor. Bu konu çarşamba günü Antalya'da mevzu bahis ediliyor. Ve birileri Sayın Nihat Özdemir'e serzenişte bulunuyor. Kendisi de duyduğumuz kadarıyla MHK Başkanı arıyor, nedir bu rezalet? Bu rezaleti düzeltin veya gereğini yapın mealinde bir şeyler söylüyor. Ve o gece 12.30'da, gece yarısı 12.30'da bu atamaları yapan kişi görevden alınıyor. Şimdi bu bizim kulağımıza gelenler ve biz bunun sonuna kadar üstüne gideceğiz. Niye üstüne gideceğimizi anlatacağım. Ali Koç'u maçtan almıyorlar hakemlikten ama onu atayını alıyorlar. Herhalde Ali Koç'u maçtan almak sokak tabiriyle yemedi diyelim. Ya siz ne yapıyorsunuz arkadaş? Siz burada şey havası mı veriyorsunuz? Bak, konuyu mevzu bahis eden, ismini vermeyeceğim kulüp ne kadar güçlü. U19 maçında hakemi bile aldırabiliyor. İşte Fenerbahçe'de hiçbir şey yapmıyor, yapamıyor. Bu mesajı mı hakemlere vermek istiyorsunuz? İstemeseniz de hakemler o mesajı alacaktır. Çünkü hakem camiasında net bir şekilde bu konu konuşuluyor şu an. Hangi kulübün yöneticilerinin buna itiraz ettiğini, arada geçen muhabbet ve ondan sonra Federasyon Başkanı'nın, MHK Başkanı'nın araması, yani bunlar gerçekten bu şekilde cereyan etse ayıptır, ayıp. Utanç vericidir. Şimdi yarın Ali Koç maçı yönetirken neler düşünecek acaba kafasında? Ya ben arkadaşlarına belki maça çıkmasak daha iyi olur. Bunlara tepkiyi bu şekilde anlarlar diye arkadaşlarım uygun görmediler. Arkadaşlarım uygun görseydi ben maça çıkmamayı bile düşünürdüm. Sırf tepki vermek için. Ne yaparlarsa yapsınlar. Böyle şey olabilir mi ya? Ve bu bütün hakem camiasında şu an konuşulan mevzu.
Sayın Başkan, kulübün ismini vermemeniz.
Çünkü ben isimleri lig bitince vereceğim. Artık çok dolduk. Biz bir yere kadar efendiliğimizi koruyabiliriz. Dost bildiğimiz insanların yaptığı açıklamalar, serzenişler, algılar, ben bunu kabul etmiyorum. İnsanın 10 tane yüzü olmaz, bir tane yüzü olur herkesin. Bizim yüzümüz bu. Belki kabul görmüyor, belki yeterince taraftarlarımızı tatmin etmiyor ama bizim yüzümüz bu. Er ya da geç ileride göreceksiniz nasıl olacağını. Yani bu şekilde davranmanın doğru yol olduğunu. Ama yani sizler ne kadar takip ediyor bilmiyorum. Sizden özellikle rica ediyorum. İkiniz de çok kuvvetli programlarınız var. Herkese rica ediyorum. Bu konuyu işleyin. Araştırın. Gerçekten öyle bir şey olmuşsa rezalettir. Türk futbolu için rezalettir. Nihat Bey, siz hakikaten arayıp gerekeni yapın dediyseniz, Sayın MHK Başkanı siz hakikaten telefon edip Atamayı yapan kişi görevden aldıysanız hakikaten yazıklar olsun size. Daha başka bir şey söyleyemeyeceğim bu konuyla ilgili. Çok teşekkür ediyorum. Beklettik sizi.
Sağ olun.
Tekrar hepimizin kandili hayırlı olsun. Kadir gecemiz mübarek olsun. Hepinize de görüşemez. Gerçi görüşeceğiz herhalde ama görüşemezsek de Ramazan bayramımızı kutluyorum hepinizin.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
İyi bayramlar, saygılar.
Çok sağ olun başkanım.